Efendim bu yıl üçüncüsü düzenlenilen e, Mezoterapi Kongresi'ndeki çalışmalar sırasında çok önemli bir konuğu da ağırlıyoruz. Profesör Doktor Andrea Corbo, İtalya'da dermatoloji profesörü, değerli bir meslektaşımız, çalışmalara katkı sunmak e, üzere e, kongremize katıldılar. Şimdi efendim kendisini e, tanıyalım dilerseniz.
Vuole conoscere lei? Allora,
Buongiorno, buongiorno a tutti. Eh, sono il professor Corbo, Andrea Corbo, dermatologo, docente di medicina estetica all'Università di Roma Tor Vergata.
Tor Vergata Üniversitesi'nde dermatoloji profesörüyüm, öğretim görevlisiyim. Roma'da yaşıyorum.
Doktor Corbo ülkesinde çok önemli e, tıbbi uygulamalara imza atan bir e, meslektaşımız. Ülkemizde bu yıl üçüncüsünü düzenlediğimiz Mezoterapi Kongresi'nde çok farklı bir tekniğe, yeni bir tekniğe ve güçlü bir tekniğe Türk hekimlerini tanıştırmak için geldi. Şimdi e, çalışmaları hakkında kendisinden detaylı bilgi alalım efendim.
La medicina estetica sta subendo un'evoluzione, un cambiamento verso la medicina rigenerativa.
Özellikle medikal estetik alanında yenileyici özelliğe sahip çalışmalar yapıyoruz, uyguluyoruz.
Son yıllarda e, birçok noktada kolajen kullanımı yazılı ve e, görsel basında çok önemli yer tutuyor. Kolajen konusundaki çalışmalarını ve görüşlerini de öğrenmek isterim.
Eh, io sono dermatologo e utilizziamo il collagene da oltre trenta anni.
Şimdi şöyle, son otuz yılda özellikle kolajenle alakalı yapılan çalışmalarda bizim gözlemlediğimiz, yaptığımız en önemli şey cildin yenilenmesini sağlayan bir ürün.
Il collagene ha delle splendide attività, una splendida attività rigenerativa sulla pelle, non soltanto utilizzato come perdita, come cerotto, ma adesso da circa dieci anni anche sotto forma di eh, polvere iniettabile.
Ve artık bant şeklinde değil, toz halinde kullanıma sunduk. Biz bunu başardık.
Ed è attualmente il miglior prodotto rigenerante per la pelle che abbiamo a disposizione.
Evet, kolajenin saklanma şartları ve kolajenin e, son tüketiciye, hastalara ulaştırılabilmesinin çok önemli bir lojistik altyapısı var. Bu konuda çok ciddi sorunlarla karşılaşıldığını bizler biliyoruz. Bu, burada saflaştırmanın, kullanılan moleküllerinin özgün olup olmamasını e, nasıl sağladıklarını kendisinden öğrenelim.
L'evoluzione è stata lunga e complessa.
otuz yıllık bir e, süreçten geçti bu olay ve toz haline getirebilmek ve bunu enjekte edilebilecek bir konuma getirebilmek bizim hem zamanımızı aldı ve çok zor bir süreçti.
L'evoluzione è stata lunga e complessa. E il prodotto esiste da oltre trenta anni, il collagene per uso medico esiste oltre, oltre trenta anni.
Ve nihayetinde biz bunu enjekte edilebilecek bir konuma getirebildik ve insanlara kullanımına sunduk.
Questi ultimi dieci anni siamo riusciti a trasformarlo in polvere perfettamente iniettabile, quindi perfettamente Il, si scioglie perfettamente in soluzione fisiologica e pronto per essere, per avere la sua azione rigenerante nel derma.
Yani bunu başardık.
Tabii hiç şüphesiz kolajen kullanımında beslenmenin de çok önemli bir e, yeri olduğunun da altını çizmek gerekiyor. Türkler ve İtalyanların beslenme alışkanlıkları nispeten iklim koşullarıyla birlikte birbirine benzeyen e, alışkanlıklara sahipler. Kolajen kullanımında beslenmenin önemini kendisine soracağız efendim.
Quando si parla di medicina rigenerativa, eh, bisogna chiaramente avere un occhio molto attento.
Hayat stilinden bahsediyor. Ee, su içmek, e, artı bulunduğumuz ortam, yediğimiz şeyler, tabii ki bunlar çok büyük bir etken. Onu anlatmaya çalıştı. Ee, özellikle spor, su, yeme tarzımız, yaşam tarzımız bizim yenilenmemizi sağlayan şeyler.
Ee, ülkemizde mezoterapi son yıllarda çok önemli bir mesafe kat etti. Özellikle Mezoterapi Derneği'nin çalışmalarıyla, e, hekim arkadaşlarımızın e, katkılarıyla mezoterapi çok önemli bir mesafe kat etti. İtalya'daki mezoterapi uygulamalarının e, ne şekilde olduğunu, tercihlerin ne yönde olduğunu e, kendisine soralım efendim.
Il mondo della medicina estetica sta evolvendo e non abbiamo superato e stiamo superando il periodo, il periodo di trasformazione.
Ve şu anda preventif bir e, medikal estetik e, sürecine girildi. E, zigoma bölgesi şişmiş, dudakları şişmiş, yüzü şişmiş, transform olmuş e, yüzler değil, daha natürel yüzler tercih ediliyor ve İtalya'da gerçek anlamda medikal estetik adım adım çok güzel bir yöne doğru gidiyor.
Fino a qualche anno fa eh, le pazienti venivano dal medico trasformate e questo non va più bene, quindi labbra gonfie, zigomi gonfi, visi non naturali.
Fakat natürel olan şeyler daha çok tercih edilmeye başlandı.
Oggi la medicina estetica è sempre più eh, cura della pelle, cura dell'individuo e medicina preventiva.
E, şişirilmiş yüzler değil.
Doğal güzellik hem ülkemizde olduğu gibi İtalya'da da öne çıkmaya başlayan e, bir noktada. E, Son olarak değerli Andrea Corbo'ya Türk hekimlerine tavsiye edebileceği, mesleki açıdan tavsiye edebileceği öneriler olup olmadığını soralım efendim.
Di non assecondare le richieste eh, a volte eccessive.
Cildi tedavi etmek gerekiyor. Hastaların ne istediğinden çok doğru olanın ne, ne olduğunu yapmak gerekir. Biz böyle düşünüyoruz.
Çok teşekkür ederiz efendim kendisine. Efendim uzaklardan bir konuğumuz vardı. İtalya'dan Profesör Doktor Andrea Corbo e, bizlerleydi. Mezoterapi çalışmalarına an be an uluslararası alandan e, katılımlar oldu. Ve e, özellikle kolajen noktasında, kolajen ürünlerinin uygulanması noktasında e, yeni çalışmalara, kongre çalışmalarında yön vermiş oldu. Efendim kongremiz tüm hızıyla devam ediyor.